Peygamber işte hiçbir ayet okumamış şeye. Ölülere okumamış. İşte efendim hiçbir rivayet yok. Bir de elini açıyor. Sana ne? Gitmiş elini açıyormuş. Elini açsan olacak. Elini göğe açıyor. Namazdan sonra da elini açıyor. Elini Allah açıyor. Elini böyle yapmıyor ki türbeye. Böyle yapıyor. Göğe açıyor. Sünnet göğe doğru açılıyor.
Okumuyoruz, anlamıyoruz, ölülere okuyoruz, öyle gidiyor. Hiçbir ölü de ters tepki vermiyor, öyle okuyorsun gidiyor. E, yani kum diyor, kum, adama kum diyorsun. Yattı adam, ölüyor ya, öldü. Nereye kalkacak? Sen kalksana. Sen kalkmıyorsun. Ölüye diyorsun kalk. Böyle mutlu oluyor. Diyor ki, ha, Kur'an okuduk, hatim çıkardık. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Geldin Müzzemmil suresini okuyorsun mesela adama. Ya eyyühel müzzemmil. Kumilleyle illa kalila. Az bir kısmı hariç geceleyin kalk. Nereye kalkacak adam? Gecesi battı, gündüzü bitti ya. Ya ne kadar ayıp bir şey ya. Yani ne kadar vahyin indiriliş amacına aykırı bir durum. Şimdi bunu deyince bak diyor Mehmet Okuyan dedi ki ölüye Kur'an okunmaz. Ben ölüye Kur'an okunmaz demiyorum. Ben ölülere Kur'an okunur diyorum. Ama yatan ölülere değil, gezen ölülere okunur bu. Ortalık gezen ölü dolu. Adam ayakta. Adam ayakta ama ölü. Ölü. Ya Yasin'i mezarlığa okuyor biliyor musunuz Yasin'i? Üstelik onun altmış dokuz yetmişinci ayetinde diyor ki bu kitabın indiriliş gayesi dirileri uyarmaktır. Dirileri diyor yetmişinci ayette. altıncı ayetinde Yasin suresinin litunzire kavmen ma unzire abauhum. Ataları uyarıldığı gibi şu toplumu uyarman için, ayakta olan, sağ olanları uyarman için indirdik bu kitabı diyor. Adam bunu ölülere okumaya indirgiyor.